Evet, Bali'nin ilk gününde AVM'ye gelmeseydik olmazdı. Ve şimdi bir AVM gününden size selamlar. Ve size şimdi Sanur'un AVM'si olan Icon diye bir yer. Ama şöyle bir AVM'nin manzarası olabilir mi? Şimdi size gösteriyorum. Evet, şöyle bir manzara. Hi. Evet, AVM gezmeye devam ediyoruz. Evet, çok güzel bir AVM'deyiz. Muhteşem bir görüntü. Evet. Evet, bunu sizinle paylaşmak istedim. Şu an Denpasar'dayız. Bu Denpasar'da bir AVM. İsmi neydi buranın?
Living World.
Living World diye bir AVM. Evet, şimdilik buradan da bu kadar. Diğer yerlerde görüşmek üzere. Evet, şimdi bir mola verdik. Biraz dinleyelim dedik. Bugün bayağı bir koşturmaca motor üzerinde. Harika bir mekandayız yine. Sanur Beach'teyiz.